Geldik altıncı sorumuza. Bakalım Osmanlı Devleti'nde bayındırlık işleri on yedinci yüzyıla kadar dış bayındırlık işleri on yedinci yüzyıla kadar dış işleri hangi divan üyesi tarafından yürütülür? Tabii virgül mü olması gerekiyor ya, cümle bir devrik geldi. Neyse. Hem bayındırlık işlerine baksın hem de dış iş ilişkilere baksın. Şimdi burada bak sadece dış işler deseydi cevap tabii ki de Reisülküttab'a giderdi. Ama bayındırlık dediği zaman iş değişiyor. Çünkü bayındırlık dediği nedir biliyor musunuz? Toprak işleri, yani toprak kayıtları. Şimdi düşünelim, Osmanlı Devleti'nde fethedilen toprakların kaydını tutan, tımar kayıtlarını tahrir defterlerine yazan, iç ve dış yazışmaların temel sorumlusu olan görevli kim arkadaşlar? Nişancı. Hatta ben bunu derste anlatırken hep İsviçre çakısı diye anlatırım. Adam her şeyi yapıyor. Padişahın tuğrasında bu adam çekiyor. Ve Osmanlı'da örfi hukukun başı olan adamdır nişancı. Dostlar, Reisülküttab evet dış yazışmalardan sorumludur ama nişancıya bağlı olarak çalışır. on yedinci yüzyıla kadar zaten belirtilmesinin sebebi buradan geliyor. on yedinci yüzyıldan sonra Reisülküttab'ın önemi artıyor, diplomasinin önemi artıyor. Hatta ikinci Mehmut döneminde bu adam Hariciye Nezareti, yani Dışişleri Bakanlığı'na dönüştürülüyor. Bu yönüyle önemli. Şöyle bilin bunu, Reisülküttab'ı Osmanlı'nın parlayan yıldızıdır. Yani divan üyelerinden hangisinin önemi zamanla gitgide arttı derse aklınıza direkt Reisülküttab gelsin. Bunun dışında defterdar dediğimiz adam Osmanlı'nın mali kayıtlarından sorumludur. Hatta Fatih Sultan Mehmet hazırladığı kanunnamesinde defterdardan bahsediyorken padişahın malının mutlak vekilidir diye tanımlıyor. Devam edelim. Kazasker. Kazasker arkadaşlar hem askeri davalara bakar hem de onun dışında eğitim ve adalet işlerinden sorumludur. Yani bugünkü Milli Eğitim Bakanlığı ile Adalet Bakanlığı'nı birleştir, kazasker ortaya çıkıyor. Vezir-i Azam yani Sadrazam hükümdardan sonra gelen en yetkili görevlidir arkadaşlar. O da divan üyelerinden bir tanesidir. Sorunun bizden istediği nişancı. Diğerlerinde en temel özellikleriyle bir haz, e, hatırlamış olduk. Kim var kim yok, ne iş yapardı bir baktık.